Galatasaray en çok milli takımlarında sakatlanan oyunculardan çekti. Osimhen başta olmak üzere giden her oyuncu dönüşünde mutlaka bir sorunu da beraberinde getirdi. Şimdi ise Ismail Jakobs sıkıntısı var. Milli takımına giden tecrübeli oyuncunun henüz hiç antrenmanalara çıkmamış olması sarı-kırmızılı teknik heyette tedirginlik yarattı. Senegal milli takımının geçtiğimiz pazartesi günü başlayan kampında yer alan Ismail Jakobs, şu ana kadar hiçbir antrenmana katılmadı. Bu durum Galatasaray cephesinde tedirginlik yarattı. Kafilede bulunmasına rağmen Jakobs'un idmanlardaki yokluğu dikkat çekerken, Senegal cephesinden konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Senegal basınından Wifsport'un aktardığı habere göre, oyuncunun durumu yakından takip edilirken, antrenmanlara neden katılmadığı konusunda belirsizlik sürüyor.